Daha kaliteli hizmet için tüm görüşmeler kayıt altına alınmaktadır. 75 polisimden acil çağrı attı. Lütfen acil ve suçla ilgili durumlar dışındaki şikayetlerinizi ilgili kurumlara yapınız. Daha kaliteli hizmet için tüm görüşmeler kayıt altına alınmaktadır. 75 polis imdat, acil çağrı otur Lütfen acil ve suçla ilgili durumlar dışındaki şikayetlerinizi ilgili kurumlara yapınız. Daha kaliteli hizmet için tüm görüşmeler kayıt altına alınmaktadır. 75 polis imdat, acil çağrı attı. Lütfen acil ve suçla ilgili durumlar dışındaki şikayetlerinizi ilgili kurumlara yapınız. Daha kaliteli hizmet için tüm görüşmeler kayıt altına Daha kaliteli hizmet için tüm... Alo polis. Alo polis lütfen Öztüran Apartmanı 3 Ort beni Pazarı'nın karşısına lütfen lütfen bir tane bir şey gönderin evime ve evime şeyler yemiş, bu tekerler yemiş dışarıda üstüne kapımı saldırıyor lütfen acil kurtan olay. Neresi orası hangi mahalle? Özturan 3 apartmanı yoğurt beyni pazarı karşısında lütfen kurban olayım. Bol olayım kapı kıracaklar. Güzel, kıracağım. güzel ablam hangi yoğurtlar Cengizlerdeki mi? Evet Cengizler Caddesi. Öz fırın neydi? Öz fırın apartmanı mı? Öz Turan apartmanı. Öz Turan apartmanı. Evet. Çabuk Kaç, kaçıncı kat oturuyorsun sen? Üçüncü kat, üçüncü kat. Hangi çabuk daire? daire? Üç numara, ayıf beş numara çabuk kurban olayım. Beş numara mı? Evet beş numara çabuk beni öldürecekler çabuk. Sen çabuk. niye senin evine çalıyor bunlar? Kapımı çalıyorlar. İki e, kişi içeri girdi kapıyı kapattım diye kapımı kırıyorlar. Dile illa beni öldürüyor. Hılıçlar, sen yalnız mısın evde? He ben yalnızım şimdi çabuk. Tamam sakin ol bak ben yardımcı olacağım sakin ol sen şu an dışarıda. Eee doğru da doğru dışarıda doğru kapının önü doğru da. Korksun çabuk bana yani, kurban lan çabuk. Peki tamam. Çabuk.

...daha tehlikeli için, bu da kit altına adım aktarır. Bu da kit altına adım aktarır. Ayy! Ayy! Açın da kit altına! da kit altına! Ne da kit altına! Ne oluyor? Açın kit altına! Afiyet olsun! 155

Öztüran üç çapatma ne? Öztüran üç çapatma. saldıran kim? Olur, olay, olay, olay. Tamam saldıran kim saldıran? Tamam tamam. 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 Tamam.